Evet sevgili dostlar, yeni bir yayınla birlikteyiz. Ekranda da gördüğünüz gibi asgari ücret açıklandı. CHP'li belediyelerden hamle geldi diye. Çok büyük tepkiler var. Yani bugün açıklanan asgari ücretin rakamıyla çok büyük tepkiler var. Yani gerçekten hani baktığı zaman dalga mı geçiyorlar? Yani insanlarla mı gerçekten dalga mı geçiyorlar? Akıl fikir işi değil yani insanın aklı almıyor. Evet, büyük tepkiler var. Özellikle İmamoğlu'ndan, diğer partilerden, sendikalardan, HDP'den, yani kısacası herkesten tepki var. Asgari ücret şu anda 2021'de 2825 lira olacak. %21 zam yaptılar. %21 zam yaptılar. Şimdi faturalarımıza bakıyoruz, geçimimize bakıyoruz. Her ay %10, %5 zamlar yapılıyor. Yani ortalama %40, %50 her sene zamlı. Her şeyi zamlı bir şekilde ve pahalı bir şekilde alıyoruz. Asgari ücret aslında bunlara göre yapılması lazım. Yani bugün asgari ücret bunlara göre yapılması lazım. Meral Danış Beştaş'tan da bir açıklama var. HDP Grup Başkan Vekili sarayda günde 10 milyon TL harcayan iktidar 4 kişilik bir emekçinin ailede ayda 2825 ve 90 kuruş vermekte, tek adama 10 milyon harcarken emekçi ailesinde bir kişi günlük 23 lira harcama yapabilecek. Ekmek pahalı ama emek ucuz demiş. Evet, dediğimiz gibi gerçek anlamda tepkiler çok büyük. Yani şimdi hepimiz zaten bu karar bekleniliyordu. Hani CHP'li belediyeler ve CHP Kemal Kılıçdaroğlu 3000 gibi rakamlar açıklanıyordu. 3000 gibi olsun diyordu. HDP'de daha önce sürekli en az 4000 olmasından yanaydı. HDP'nin sürekli yaklaşımı en az 4000'den yana olmasını istiyordu. Evet, açıklandı 2825 lira. Acaba bu asgari ücreti belirleyen şahıslar 2825 lira ve 90 kuruşu versek onlara bir ay geçinebilecekler mi? Yani gerçekten bu rakamları, yani bu bütçeyi aylık bu bütçeyi yapanlar için diyorum. Bu asgari ücreti belirleyenler için diyorum. Yani bu rakamları onlara versek acaba hani gerçekten geçinebilecekler mi? Yani geçinebileceklerse sıkıntı yok. Yani 20 bin üstü vekil maaşı almak kolay. Hani onlara göre çok kolay. Öyle geçinmek rahat. Bir gün bir emekçinin evine misafir olsunlar. Bir emekçinin evine misafir olsunlar. Bakalım bir sıradan bir vatandaş geçinebiliyor mu bu ücretle?
Yani sıradan bir Veli Ağbaba'dan da bir açıklama var. Evet, asgari ücret yükselen bu karşısında her geçen değer kaybetti. Diyor ki 2825 TL 307 euro ile Türkiye asgari ücretinin sıralamasında Avrupa'dan sondan ikinci olmaya devam edecek. Üstelik diğer ülkelerde henüz yeni asgari ücret açıklanmadı diyor. Yani şu an geçen asgari ücretlere baktığınız zaman geçen sene asgari ücretlerine göre 307 euro yapıyor arkadaşlar. Yani 307 euro. Yani Türkiye para biriminin ne kadar kıymetsiz olduğu, ne kadar değer kaybettiğini burada anlaşılıyor. Yani diğer ülkelerde kesinlikle rakam bu değil. Yorum yazanlar var. Evet arkadaşlar, 2825 lira 90 kuruşu da unutmayalım. 90 kuruş çok önemli bir nokta. Yani gerçekten 90 kuruş çok önemlidir. Unutmayalım onu da. Çok büyük bir asgari ücret konusunda çok büyük bir rakam açıkladılar ve çok büyük bir zam yaptılar. Yani düşünemiyorum gerçekten insanlar bu rakamla nasıl geçinecek. Tunç Soyer'den bir açıklama var. CHP İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer'den bir açıklama var. Atmış olduğu tweette. Asgari ücret 2825 lira olarak açıklandı. İzmir Büyükşehir Belediyesi ve bağlı şirketler çalışan personel için asgari ücret 1 Ocak 2020 tarihinden itibaren 3100 lira uygulanacak. Çalışanlarımıza hayırlı olsun demiş. Yani ne kadar fark ediyor arkadaşlar? 205 lira mı fark ediyor? Evet. Yaklaşık 475 lira fark ediyor CHP'li belediyelerde çalışan işçiler için. Yani bana göre de 3100 lira daha. Bugün kiralara bakalım. Kiralar uçmuş. Yani bir eve girmeye çalışan insanlar, yani ya bir evde 3-4 kişi çalışacak, geçinebilecek. Eğer tek kişi çalışıyorsa kesinlikle geçinemezler. Ya baktığımız zaman masraflar inanılmaz çok. Yani öğrencileri olanlar var. Öğrencileri olanlar da büyük bir masraf. Kira giderleri var, faturalar var. İnsanlar mecburen yemek yiyecek, su içecek. Yani gider üstüne gider. Yani rakam gerçekten çok komik. Yani yapılan rakam çok komik. CHP'li belediyeler de elbette verdikleri rakamlar şey değil ama hani iktidarın açıkladığı rakamlardan kat kat daha iyi ama bana göre o da az. Yani dediğim gibi en az 4000 olması lazım. Yani ben aylık şu an ben kendi giderime baktığım zaman İstanbul'da yaşıyorum. 7000 aylık bir gelir olmasa 7000'e yakın giderim var benim.
Yani 7 bine yakın bir giderim var benim. Ve ben tek başıma yaşıyorum ha bu arada. Onu da söyleyeyim. Tek başına 7 bine yakın bir giderim var. Yani gerçekten rakamlar çok komik. Yani emekçinin hakkı gerçekten bu ülkede verilmiyor. Onu anladık. Yani insanlar, sendikalarda da çok büyük tepkiler var bu arada. DİSK Genel Başkanı Arzu Çerkezoğlu'ndan ne demiş? DİSK'in Genel Başkanı'na bir açıklama. Bu ülkede tek bir DİSK'li kalana kadar emek mücadelesi vereceğiz ve hesap soracağız demiş. Asgari ücret tepkisine böyle tepki vermiş. Devrimci İşçi Sendikası Konfederasyonu DİSK insan onuru yarışlı bir asgari ücretle şiarıyla Kadıköy'de bulunan İskele Meydanı'nda açıklama yaptı. Açıklamaya DİSK Genel Başkanı Arzu Çerkezoğlu, Birleşik Metal İş Genel Başkanı Adnan Serdaroğlu katıldı ve CHP İstanbul İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu da destek vermiş. Asgari ücret vergiden muaf olsun, SGK prim desteği sağlansın, sefalet ücreti değil, insan onuruna yaraşır şekilde asgari ücret demişler. Ama gerçekten bu rakamlar komedi arkadaşlar. Gerçekten komedi. Şimdi yorumlara bakıyorum. Diyor ki şimdi birileri de çıkar 2000'de ne kadar alıyorsunuz? Şimdi ne alıyorsunuz der. Evet. Güzel bir soru. Ekrana taşıyabilir miyiz? Evet, ekrana taşıyalım. Bu güzel soruyu. Arkadaşımızın yorumu da böyle biraz büyütelim. Evet. Evet, Mehmet Velat güzel bir şey demiş. Demiş şimdi birileri çıkar 2000'de ne kadar alıyordun, şimdi ne kadar alıyorsunuz diye sorar. Evet, bunu soracak bir sürü kişi çıkacak. Adım gibi eminim. Bunu soracak bir sürü kişi çıkacak. Diyecekler iktidara gelmeden önce asgari ücret ne kadardı, şimdi ne kadardı? Yani o döneme gittiğimiz zaman insanların giderleri nasıldı? Döviz kuru nasıldı? Aslında bunları tartışmak lazım. Yani geçmişe baktığımız zaman insanlar fakir gözüküyor ama mutlu gözüküyorlar. Ve insanlar o zaman birikim yapıyordu. Şimdi birikim yok. Bugün karnım doyduysa en kral benim. Bugün evime ekmek getirdiysem en kral benim. Bütün insanlar şu an bunun peşinde. Dün bir taksiciyle sohbet ettim. Diyor ki abi diyor vallahi her yani günlük 20 lira 30 lira bana kaldıysa ne mutlu bana diyor. Yani bir emekçi günde 12 saat direksiyon başında direksiyon sallıyor. O trafiğin kahrını çekiyor. Diyor günde 20 lira bize kalıyor. Bazen 50 lira kaldı mı şükür ediyoruz. Yani her gün zarar, her gün zarar diyoruz diyor. Her gün zarar ediyoruz diyor. Geçinemiyoruz diyor. Yani bu ülkenin gerçeği, gerçekten bu ülkenin bir gerçeği. Yani Almanya'ya bakmak lazım. Diğer ülkelere bakmak lazım. Diğer ülkelerde nasıl oluyor? Keşke bizim de para birimimiz euro olsaydı veya dolar olsaydı.
Gerçekten bizim para birimimiz keşke euro ve dolar olsaydı ya. O zaman neyin ne olduğunu anlarız. Mesela bazıları çıkıyor sokak röportajları hepimiz izliyoruz. Aslında sokak röportajları bir yandan yapılması çok iyi bir şey. Mesela geçenlerde bir sokak röportajı izledim. Almanya'dan gelen bir çift diyor ki Almanya diyor fakirdir diyor, Türkiye zengindir diyor. Bağırıyor, çağırıyor. Biz Almanya'dan geçinemiyoruz. Almanya'dan Türkiye'ye geldiğimiz zaman krallar gibi geçiniyoruz. Bir de Türkiye'yi hala Türkiye'yi eleştiriyorlar diyorlar. Tayyip Bey'i beğenmiyorlar diyorlar. AK Parti'yi beğenmiyorlar diyorlar. Kardeşim tabii ki sana göre burası çok iyi. Çünkü 1 euro 9 şu anda hani anlık döviz kuruyla söylüyorum. 100 euro 910 lira yapıyor. Yani bizim paranın 9 katı. Tabii ki bu ülkeye geldiğin zaman krallar gibi geçineceksin. Tabii ki bu ülkeye geldiğin zaman evet, Gelecek Partisi liderinden de bir açıklama var. Ahmet Davutoğlu demiş ki yeni asgari ücretle hükümet tercihini yaptı. İktidar bu zor zamanda evine ekmek götürme derdinde olan işçiye gözden çıkardı. Faize yandaşa müteahhitlere milyarlar bulan iktidar emekçilerimizin açlık sınırda asgari ücret mahkum etti diyor. Bunu diyen Ahmet Davutoğlu, gülüyorum, gerçekten gülüyorum. Yani siz de o partideydiniz. Ahmet Bey'e buradan seslenmek istiyorum. Siz de o partideydiniz. Asgari ücretlerden sizin onlardan ne farkınız vardı? Siz o partideyken sizin onlardan ne farkınız vardı? Gerçekten merak ediyorum. Yani samimi gelmiyor. Bu açıklama bana hiç samimi gelmiyor. Şimdi muhalefet parti olmuşsunuz, kendi partinizi kurmuşsunuz, eleştiriyorsunuz ama yani siz de o partide görev yaptınız. Şu anda asgari ücreti belirleyenlerle siz de arkadaşsınız ve başbakanlık yaptınız. O zaman elinizi masaya vursaydınız ya, o zaman şu an emekçi dediğiniz gibi o zaman emekçi deseydiniz ya, o zaman emekçi bile demiyordunuz. Yani gerçekten hiç samimi gelmiyor. Ahmet Davutoğlu'nun açıklamaları bana samimi gelmiyor. Şimdi Ali Babacan deseniz biraz samimi geliyor. Niye samimi geliyor onu da söyleyeyim. Çünkü partiden kovulmadı. Yani kendisi ayrıldı ve AK Parti'nin bu kadar ekonomi kötü değilken ayrıldı. Ama Ahmet Davutoğlu, eğer inanıyorum ki Recep Tayyip Erdoğan onu partiden göndermeseydi, istifaya sürüklemeseydi belki şu anda AK Parti'de hala görev yürüten bir insandı yani. Şimdi ayrı bir parti kurmuş ve ayrı bir parti kurmuş. Bir tekrar ekrana verilme şansı var mı sevgili Mahmut, sevgili yönetmenimiz? Bir tekrardan ekrana verme şansı var mı? Tekrar yeni gelenler için okuyalım.
Evet, fakirlik yine garibanları vuruyor. Bu asgari ücret gerçekten yine biraz büyük. Evet, yeni asgari ücret hükümet tercihini yaptı diyor. İktidar bu zor zamanlarda evine ekmek götürme derdinde olan işçiyi gözden çıkardı diyor. Faize yandaşan müteahhitlere milyarlar bulan iktidar emeklilerimizi açlık sınırında bir asgari ücrete mahkum etti diyor. Aşağıda da bir şey var mı acaba? Sevgili yönetmenim biraz aşağı indirme şansı var. Bir geleceğiz ve sorunu çözeceğiz demiş. İnşallah. İnşallah sorun çözülür. Pek umudum yok. Zaten kim geldiyse sorunu çözeceğim diyor. Şu ana kadar hiç kimsenin sorunu çözdüğü yok. Hiç kimsenin garibanlar için, emekçiler için bir şeyi çözdüğü yok. Valla Erkan Baş'ın açıklaması vardı sanki sevgili yönetmenimiz. Türkiye İşçi Partisi'nin de sanki bir açıklaması vardı diye biliyordum. Evet, bana göre en önemli açıklamalar Türkiye İşçi Partisi. Çünkü işçilerin hakkını gerçek anlamda savunan. Geçen bir yayına denk geldim. Türkiye İşçi Partisi Genel Başkanı Erkan Baş, yanılmıyorsam Halk TV'de bir programa katılmıştı. Diyor ki Türkiye'nin %99'unu biz temsil, %90'ını biz temsil ediyoruz. Diyor ki çünkü Türkiye'de %90 işçi sınıfı. Yani işçi sınıfı diyor. Evet, doğru söylüyor. Gerçekten %90 işçi sınıfı. Evet. Bakalım. Eğer, bir de Muharrem İnce'den de bir tepki var. Sayın yönetmenimiz Erkan Baş'ın açıklaması var diye biliyorum. Türkiye İşçi Partisi'nin açıklaması var diye biliyorum. Yoksa uyarabilirsin beni. Bir de Muharrem İnce'den de tepki var. Diyor ki bu ülkeyi yönetenler 2825 lirayla bir ay geçinsinler diyor. Evet, yönetmenimiz Erkan Baş'ın açıklaması bulamadı diyor. Allah Allah, ben vallahi şimdi sabahleyin böyle haberleri gelirken acaba gözüme başka bir yerden mi çarptı? Evet, Muharrem İnce'nin açıklamasıyla devam edelim. Ne demiş Muharrem İnce? Muharrem İnce bu ülkede 2 milyon kişi günde 39 lirayla yaşıyor. Bunun bir tek yolu var. 2825 lirayla bu ülkeyi yönetenler bir ay geçindireceksin dedi. Evet, Muharrem İnce'nin teklifine kesinlikle katılıyorum. Şu anda mecliste bulunan bu rakamı kabul edenler. Tamam. Bazı muhalefettekiler kabul etmiyor. Mesela HDP diyor 4000 olsun, CHP diyor 3500 olsun. Diğer parti diyor 2500 olsun vesaire vesaire. Bu rakamı kabul edenler gerçekten bu rakamla bir bakalım bir ay geçinebiliyorlar mı?
Bakalım bir ay geçinebiliyorlar mı? Bana göre kesinlikle geçinemezler. Yani gerçekten ya dışarı çıkıp fiyatlardan haberleri yok. Yani fiyatlardan haberleri olsa bu rakamı işçi sınıfına görmezlerdi. Bu rakamı asgari ücretli bu rakamını açıklamazlardı. Evet dostlar, asgari ücretle ilgili şu anda açıklamalar buydu. Bir yorumlar da var. Bu arada seviyeli yorum yaparsanız yorumlarınızı ekrana taşıyıp sorularınıza cevap vermeye çalışacağım. Bu arada bir Facebook'tan izleyenlere bir çağrım var tekrar. Biliyorsunuz dün büyüttüğümüz yani bir haftada yayın hayatına başlayan Facebook sayfamız canlı yayın özelliği kısıtlandı. Şu anda yeni sayfamızda yayındayız. Yani Facebook'un yeni sayfasında, yeni açmış olduğumuz sayfada yayındayız. Sizden ricam yayını paylaşmanız ve sayfayı takip etmeniz. Evet, sayfayı takip etmeniz ve şu anda bu yayını izleyen, YouTube'dan da izleyen kanallarımıza abone olup, kanalımıza henüz abone olmayan varsa kanalımıza abone olup ve videoyu beğeni atmayı da unutmayın. Evet, yorumlar geliyor. Doğan Gömül diyor ki, bence çok bile böyle geçinenler hepsi AKP'li demiş. Evet, rakamlar gerçekten komik bir rakam. Yani ben beklentim 3000 üstüydü gerçekten. Hani 3000 üstü de az. Yani ben dediğim gibi en az 4000'den aşağı olmaması lazım. En az 4000'den aşağı olmaması lazım. Ama baktığımız zaman 2825 lira ve 90 kuruş da unutmayalım. 90 kuruş da çok önemli. Evet, yani halk bununla nasıl geçinecek? Tamam, bir ekonomik kriz var. Hepimiz bunu biliyoruz, kabul ediyoruz. Ama milletin sofrasına bakmak lazım. Milleti dinlemek lazım. Seçim döneminde tek tek ziyaret yapmayı biliyorsunuz. Garibanları ziyaret etmeyi biliyorsunuz. Bütün partiler için geçerli. Bu sadece iktidar partisi için değil yani. Seçim geldiği zaman gidiyorsunuz, oy için her şeyi konuşuyorsunuz, vaatlerden bulunuyorsunuz. Şunu yapacağız, bunu yapacağız. Seçim bittikten sonra ne yazık ki kimse emekçiyi tanımıyor, kimseye garibanı tanımıyor. Ya bunlar ülkenin bir gerçeği. Gerçekten ülkenin bir gerçeği bunlar. Yani bugün bu Türkiye'de gerçekten şu anda yaşadığımız ülkede 2825 liraya geçinen bir aile gösterin bana. Ne derseniz bana deyin. Bu rakamla kimse geçinemez.
En düşük Anadolu'da metropollerde Anadolu'da bile kiralar en düşük 5 liranın altında değil. Yani en kötü evler 5 liranın altında değil. Metropollerde 2000'in altında daire yok. Var. Var ama eski bina. Allah korusun bir deprem olduğu zaman yani bina üzerlerine çöker. Var. Hani 2000 altında var ama çok eski binalar. Zaten eski bina da kalmadı. Dediğim gibi metropol şehirlerde 2000'in altında kira yok. Şimdi bu insan 2000 kirayı ödedi diyelim. Geriye kaldı 825 lira. Bu 825 lira faturasını mı ödeyecek? Hiç mi bir özel ihtiyaç, bir gideri olmayacak? Yani bugün dışarı çıkıyoruz. Bugün dışarı çıkıyoruz. En kötü, en kötü bir yerde oturup yemek yemiyoruz. Sadece bizim dışarı çıkmamız. Ben şu anda İstanbul'dayım. Birazdan dışarı çıkacağım, bir işim var. En kötü 50 liram gidiyor. Ben bir şey yemeyeceğim. Ve toplu taşımayı kullanacağım. Yani bir insan dışarı çıkması 50 lirası gitmesi demek. En kötü. Sen kiranı ödedin, faturaları ödedin. Üstüne borçlanıyorsun. Eksilerdesin. Bunu düşünmek lazım. Bunları düşünmek lazım. Evet, bir de her gün şeyi de tartışmak lazım, şeyi de konuşmak lazım. Faturaları konusunu da tartışmak lazım. Her ay, 3 ayda, 4 ayda veya 5 ayda bir faturalara zam geliyor. Mesela geçen sene ben doğalgaz kullanıyordum. Faturam 150 lira gelirken yine aynı şekilde kullanıyorum. Faturam 300 lirayı 3 lira geliyor. Doğalgaz aynı şeyi kullandığıma göre faturaları kıyaslıyorum. Arada bir fark yok. Kullandığım metreküp belli. Kıyaslıyorum arkadaşlar, faturaları kıyaslıyorum. Ama arada iki kat fark var. %100 bir zam mı gözüküyor? 150 liradan 300 lira geliyor. Aynı fatura. Yani gerçekten komedi gibi. Evet. Ahmet Taş demiş ki arkadaş markete gidemiyorum. Her şeye zam demiş. Evet. Ünal Dede demiş ki bütün Avrupa bizi kıskanıyor demeyin. Keşke dışarıya yapılan yardımları değil de asgari ücreti övseydiniz diyor. Vallahi asgari, bu bana herhalde yorum yapmış. Tam bir okuyan bütün Avrupa bizi kıskanıyor demeyin. Keşke dışarıya bu Avrupa bizi kıskanıyorlar diyenlere yorum yapmış.
Evet, Diyanet Başkanı'na seslenenler de var. Burada halkın sesi olanın Diyanet Bakanı'na sesleniyor. Önümüzde Ramazan ayı var. Benim günlük fitre üzerinde Sayın Erdoğan bilgilendirsin ve bu asgari ücret görüşmesi sırasında belki imana gelir demiş. Evet arkadaşlar, yani rakamlar komik, gerçekten çok komik rakamlar. Yani ben şu anda şaşırmış durumdayım. Ben beklentim tam bakın iktidardan çok yüksek bir beklentim yoktu ama HDP'nin, CHP'nin, Kılıçdaroğlu 3000 üzeri istiyordu. Ama 2800 ne ya? 2825'ine gerçekten ne? 2825 acaba bu rakamları belirten gerçekten geçinebilecekler mi? Gerçekten. Çok merak ediyorum. Geçinebilecekler mi? Sevgili yönetmenimiz, herhangi başkalarına açıklama var mı yok mu? <clears throat> Asgari ücret için bu arada Kadıköy'de toplanmış. DİSK Kadıköy'de toplanmış. Evet. Allah yardımcımız olsun sevgili dostlar. Allah yardımcımız olsun. Asgari ücretle ilgili diyorum ki Allah hepimizin, bütün emekçi yoldaşlarımızın yardımcısı olsun. Yani bu devirde geçinmek çok zor gerçekten. Markete indiğimiz zaman fiyatları görüyoruz. Yani nerede, nereye geldiğimiz en açık ortada. Eskiden markete gittiğimiz zaman 500 <clears throat> lirayla bir aylık erzağımızı alıyorduk. Şimdi değil 500 lirayla bir aylık erzak almak için en az 2000 lira markette harcaman lazım. Geçen yıla kıyasladığımız zaman. Evet, fakir diyor birisi diyor Türkiye'de yoksul yokmuş. Evet, bir bakalım. Bir yorum vardı. <clears throat> Zehra Kapaklı. Bu arada biz bu platformda sizlerin sesi olmak için ekranda şu anda görüyorsunuz. Zam yapsa ne olur? Acısını yiyecekten, içecekten çıkarıyorlar. Eşim hasta, bir ay çalışıyor, 2 ay çalışmıyor. İki çocuğumuz var. Eşim her hastaneye götürdüğümüzde 405 lira randevu alıyoruz. İlaç hariç demiş. Bakın arkadaşlar. Çok güzel bir açıklama yapmış. Çok güzel bir yorumda bulunmuş Zehra Kapaklı. Diyor ki zam yapsalar ne olur? Acısını yiyecekten içecekten çıkaracaklar. Yani eşim hasta diyor. Bir ay çalışıyor, 2 ay çalışmıyor. İki çocuğumuz var diyor. Eşimle her hastaneye götürdüğümüzde 400 ile 500 lira arasında randevu alıyorlar diyor. Randevu ve ilaç parası hariç. Evet, 90 kuruşu unutmayalım. Bazı arkadaşlarımız yazıyor. 2825 ve 825 90 kuruş da var. Yani 10 kuruş daha üstüne alsaydınız bari bir kuruşa tamamlasaydınız. 826 yapsaydınız.
Bari onu şey yapsaydınız diye düşünüyorum. Bu arada dostlar yayınımızı sonlandıralım dilerseniz. Sohbet ediyoruz. Bu arada Facebook'tan izleyenler sizden ricam Facebook paylaşın. Şu anda Facebook'ta bizi izleyenler yayını paylaşın ve sayfayı da takip edin. Çünkü biliyorsunuz bizim büyük Facebook sayfamızda şu anda canlı yayın yapamıyoruz. Canlı yayın yapamıyoruz büyük Facebook sayfamızda. Şu anda sadece yeni açmış olduğumuz Facebook sayfamızda yayın yapıyoruz. Evet, uçuyoruz arkadaşlar, uçuyoruz. Çok güzel bir şekilde durumlar çok iyi. Yani gidişat çok iyi. Gerçekten gidişat çok iyi. Bu arada gelin bunu sokak, biliyorsunuz pandemiden dolayı sokak röportajları yapamıyoruz. Sokak röportajı niyetinde yayına katılmak isteyen varsa yayına da katılabilir. Taleplerini dile getirebilir. Onun için linki yapıştırıyorum. Hem Facebook. Arkadaşlar yayına katılmak isteyen varsa asgari ücretle ilgili yayına katılabilir, düşüncelerini bize aktarabilir. Onun için tek yapmanız gereken şey attığım linki tıklayıp kameranızı ve mikrofonunuzu açıp yayına katılmanız. Türkiye arabaların cenneti olmuş demiş. Evet, araba fiyatları inanılmaz yükselişte, yani öyle böyle değil. Araba fiyatları şu anda inanılmaz şekilde yükselişte arkadaşlar. Evet, inanılmaz yükseklikte, yani araba alan kar ediyor. Arkadaşlar 26 dakikadır yayındayız. Asgari ücrette yapılan tepkileri sizlerle paylaşmak istedim. Kim ne diyor, kim ne konuşuyor diye paylaştık. Tekrar buradan şunu vurgulamak istiyorum. Allah bütün emekçilerimizin yanında olsun, yardımcısı olsun diyoruz. Çünkü gerçekten çok çok zor. Rakam gülücük bir rakam. Yani beklenen bir rakam değil. Keşke sendikalarla oturulup sadece belli sendikalarla değil, sendikaları sivil toplum kuruluşları dinleseler diyorum. Evet, kendinize çok dikkat ediyorsunuz. Geldik bir beraberliğimizin daha sonuna. Kanalımıza abone olup paylaşmayı unutmayın ve beğeni atmayı da unutmayın. Aynı şekilde Facebook'tan da beğeni yapıp ve yayını paylaşmayı unutmayın diyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Esenlikle kalın.